Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben bu videoyu atabiliyorsam eğer bunların sayesinde atabiliyorum. Lütfen beni kırmayıp bu söyleyeceğim kanallara abone olup videolarına like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Salih Y T. İki videosu var. İkisine de like atarsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Çınar Y T. Arkadaşlar, Çınar Y T'nin de videolarına like atıp kanalına abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Harun Sinan Akbay. Hiçbir videosu yok olmasına rağmen kanalına abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve Bedirhan Y T. Arkadaşlar lütfen iki videosuna like atıp kanalına abone olun. Bugünkü videonun sonuna geldik. Arkadaşlar beni kırmayıp abone olursanız ve like atarsanız çok mutlu olurum. Görüşürüz.